Merhaba arkadaşlar. Sütun ve çizgi grafiği problemleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuza bakalım. Her bir öğrencinin tek bir spor dalı ile ilgilendiği bir sınıftaki öğrencilerin seçtikleri spor dallarına göre dağılım yukarıdaki grafikte verilmiş. Buna göre voleybol ile ilgilenen öğrencilerin sayısı sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçıdır? Şimdi voleybol sekiz kişi dikkat ederseniz. E, sınıfta toplam kaç kişi var? sekiz, yirmi, yirmi dört, otuz iki. Yani otuz ikide sekiz ise bu dörtte bir demek. O da yüzde yirmi beş olarak bulunacaktır. İkinci sorumuza devam edelim. Erdem'in hafta içi her gün sekiz otuzda başladığı işine ilk dört gün kaç dakika erken ya da geç başladığı yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Örnek pazartesi otuz dakika geç, çarşamba on beş dakika erken işe başlamıştır. Erdem sabah başlangıç saati dışında işini olması gerektiği saatlerde tamamladığına göre cuma saat kaçta işe başlarsa beş gün boyunca ortalama yedi dakika daha az çalışmış olur diye soruyor bize. Şimdi dikkat edersek burada otuz dakika az çalıştı. Burada yirmi dakika az çalıştı. Toplam elli dakika az çalıştı. Burada da toplam yirmi beş dakika fazla çalışmış olduğu için şu an yirmi beş dakikalık bir fazlalığımız var. yirmi beş dakikalık bir fazlalık var. Artı x diyelim. Ortalama yedi dakika az çalışmış olacaktı. O halde bu bize yediyi vermesi lazım. E, dolayısıyla orantıladığımızda x'i on olarak buluruz. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ortalama yedi dakika daha az çalışabilmiş olması için on dakika daha geç başlaması gerekiyor işe. Otomatikman sekiz otuzda başlıyorsa işe sekiz kırkta başlaması gerekmektedir. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bir şehre ziyarete gelen turistlerin Mayıs'tan Eylül'e kadar sayıları incelenmiş ve bir önceki aya göre sayıca değişimleri aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. beş ayda toplam yüz otuz dokuz bin turist bu şehri ziyarette bulunduğuna göre Ağustos ayında ziyarete gelen turist sayısı ne kadardır diye sormuş. Şimdi Mayıs ayında X kişi ziyarete gelse, Haziran'da bu X artı on olacak. Bir önceki aya göre sayıca değişim olduğu için on sekiz arttı, X artı yirmi sekiz oldu. Ağustos'ta on beş azalmış, X artı on üç oldu. Eylül'de on artmış, X artı yirmi üç oldu. Şimdi beş ayda demişti. O halde toplam bir beş x'imiz var. Artı yirmi üç, on üç daha otuz altı, kırk altı ve seksen, yetmiş dört olarak bulduk. beş x artı yetmiş dört yüz otuz dokuzda. Hemen yetmiş dördü çıkartırsak buradan altmış beşi, dolayısıyla x'i on üç olarak buluruz. E, x on üç ise bize Ağustos ayı soruluyordu. on üç artı on üçten aradığımız cevap yirmi altı olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Yukarıda bir kafenin açılıştan sonraki ilk beş ayında gelir ve gider miktarlarını gösteren grafik verilmiştir. Maviler gelirler, turuncular da gidermiş. Buna göre kaçıncı ayın sonunda bu kafenin toplam gelir ve toplam gider miktarı eşit olur? Şimdi toplam gelir miktarına bakarsak burada yüz bin, burada kırk bin, şu an yüz kırk oldu. Şuraya geldik. Toplayarak gidersek daha güzel olur. Burası yüz kırk etti. yetmiş daha iki yüz on. Burada üç yüz bin. Burada üç yüz yetmiş bin gelir ulaştı. Aynı şekilde giderlere bakarsak burada yetmiş, burada yüz elli oldu. Burada iki yüz altmışa dönüştü. Burada üç yüz oldu. Yani gördüğünüz gibi dördüncü ayda eşitlenmiş oldu arkadaşlar.